M L P Esrarlı Kayboluş.
Sabah olunca. Hmm, sabah olmuş galiba.
Ah, kızlarla bugün kahvaltı yapacaktık. Onların yanına gitsem iyi olur. Hava da çok güzel doğrusu. <laughs> Açmıyor. Ah, ne oluyor böyle? Eh.
Ee, ondan sonra ne olmuştu?
Ondan sonra da bir daha onun yüzüne bakmadı. Ne kadar da utanç verici bir şey değil mi?
Ah evet.
Heh, kızlar!
Ne oldu? Ah, gel bir su iç. Gel gel ben sana bir su vereyim. Ay ne oldu ya, ödüm koptu.
Ne oluyor?
Bilmiyorum ki. Ne olmuş acaba? İyi misin?
İyiyim, sorun yok da kızlar. Sky ve Shoes yok.
Nasıl? Yani?
Nasıl olur? Yani işte baya baya... <laughs> ee, pardon arkadaşlar, daha deminki ses için. Nasıl yani? Nasıl olur? Bilmiyorum işte, gittiğimde yoktu.
Hmm. Bu işte bir iş var.
Hemen onu aramamız lazım. Tamam, ben gelirim. Ben de. Biz de polise falan haber verelim. Koş Rainbow Dash.
Sus. Kapa çeneni.